Merhaba arkadaşlar, Hisse Eksperi kanalına hoş geldiniz. Bu yasal SPK uyarımız. Bu videoda BIST 30 endeksi, BIST 100 endeksi, XBank, X Sanayi, XKOBI, son olarak XTUMY endekslerinin teknik analizlerini, olası trendlerini ve olası trendlerine yöne dip seviyede mi, tepe seviyede mi bunları anlatmaya çalışacağım. Görsel olarak anlatarak önümüzdeki günlerde nasıl bir yol izlememiz gerektiğini bunları sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi yasal SPK uyarısını kapatıyorum. Şimdi BIST 30 endeksine baktığımızda genel manada yükselen bir trendimiz var. Bu trendi aşağıya kırmıştık aslında. Aşağıya kırdıktan sonra burada ikili dip, üçlü dip, W formasyonlarıyla beraber son bu hafta buranın üzerine attık aslında. Bununla beraber üzerine atmayla beraber trendimizin de içerisine dönmüş olduk. Trendin üzerine atıp ondan sonra onaya geldik. Şimdi Perşembe günü sert bir düşüşle onay yaptık ve Cuma günü de tekrardan bir yukarı bir hareketle devam ediyoruz. Yaklaşık %1,5'luk gibi bir artışla yukarı trendine döndüğünü, onayladığını, trendin destek yaptığını gösterdi bize. Hacim artışıyla beraber de trendimizin devam edeceğini bize gösteriyor arkadaşlar. Bu güzel bir şey aslında. Şimdi 10.100 daha önce destek bölgesiydi. Şimdi 10.600 yakın destek bölgemiz arkadaşlar. Şöyle bunları bir ileriye alalım. Biraz şöyle yapalım. Şimdi 10.600 yakın destek bölgemiz, 10.615 kapamış. Yakın direnç bölgemiz 10.800. Sonra 11.200 seviyeler. Daha sonra 11.600, 12.000 seviyeler ve daha yukarılar olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Tabi bu önce destek, direnç, destek, dirençler yukarı gitmese de destekler yukarı gidiyor, aşağı gelmiyor. Artık yeni oluşan direnç ise buranın yukarılarında oluşması gerekiyor. 14.000'li seviyelerin üzerine atması gerektiğini bize gösteriyor bence. Çünkü buradaki destekler yükselmesi demek trendin güçlendiğini ve yeni tepe oluşturacağını bize gösteriyor arkadaşlar. Böyle bakarız teknik manada. Şimdi dediğim gibi alt noktalar destek, üst noktalar direnç olarak karşımıza çıkıyor. Burada 11.200 önemli seviye, dikkat etmekte fayda var. Şimdi biz 100'e bakalım.
BIST 100'e de baktığımızda BIST 100'de aynı şekilde trendi aslında yukarı devam ediyor. Zaman zaman düzeltmeler olsa da destekler şu an son destekler hep yukarı gitmiş. Gitmeye devam ediyor. Burada ters omuz baş omuz görüntüsü var. Yukarı attık, tuzak kuruldu. Geri aşağı attık. Aşağıda da tuzak kuruluyor. Şimdi tekrar artık yukarı yönlü hareketini yapacağını bize gösteriyor. Şimdi burada desteklerin yukarı gitmesi artık yeni dirençlerin de daha yukarıda oluşması gerektiğini bize gösteriyor arkadaşlar. Bunu söylemek isterim. Çünkü teknik manada desteklerin yukarı gitmesi dirençlerin de yukarı gitmesine sebep olur. Çünkü Elliott dalga teorisi mantığıyla düşünecek olursak mutlaka yukarıda hareket etmesi gerekiyor. Çünkü destekler yukarı giderse dirençler de yukarıya gidiyor. Bu destekten sonra direnç burasıymış. Yatay sarıp yeni bir direnç oluşturmuş. Yeni bir tepe. Tepeden sonra destek aşağıda. Yani buraya göre yukarıda. Yeni dirençte artık buranın üzerine atması gerekiyor. Tabi buradaki 9600 seviyeleri yakın destek bölgesi, 9900, 10200, 10.600, 700 bandına kadar hareketini devam ettireceğini bize gösteriyor. Sonra da 11.200, 13.000'li seviyeler tarihi zirvelerimizi tekrardan yenileyeceğimizi bize gösteriyor. Şimdi X-Bank'a baktığımızda X-Bank daha önce yayın yaptığımızda şöyle bir kama formasyonu olduğunu, düşen kama olduğunu, bunu yukarı kırmamız gerektiğini dile getirmiştik. Zaten bu hafta hem bunu yukarı kırdık hem hacim artışı var. Bunlarla beraber de trendimizin yukarı devam edeceğini bize gösteriyor arkadaşlar. Şöyle baktığımızda şunları biraz ileriye alalım. Şöyle 12.400 seviyeler yakın destek bölgesi, 13.100. Zaten burada da yükselen bir trendimiz mevcut. 12.400'ün üzerinde tutunduğumuz sürece 13.150, sonra 13.750, 14.300, 15.250 sıralı dirençler bu şekilde arkadaşlar. Bilginiz olsun. X sanayiye bakalım. X sanayiye baktığımızda şimdi burada da aynı şekilde destekler yukarı gidiyor. Burada bir üçgen formasyonu vardı. Bunu aşağı kırdık. Sonra yukarı kırmamıza rağmen Destek noktamız 12.500'lü seviyeler. Direnç noktamız ise 12.900, 13.000 bandından bir geri çekilme yaşamış. Şimdi tekrar bu 13.000'i kırarak 13.400, 13.450'ye kadar gitmesi gerekiyor. Daha sonra 13.864, 14.400, 14.500'lü bantlar, 15.300, 17.000'li seviyeler. X sanayi için X sanayi endeksi ister istemez geri kaldı arkadaşlar. Biraz hızlı bir tepki vermesi gerekiyor. Şimdi XKOBI'ye baktığımızda şimdi İmamoğlu düşüşü ile beraber bu düşüş, bu tepeden düşüş oldu ve hızlı bir şekilde Kobi bu tepeyi geri aldı, düzeltmesini yaptı, destek yaptı. Bundan sonra yoluna devam ettiğini bize gösteriyor. Perakende sektörü trendinin devam edeceğini bize gösteriyor. Güçlü duruşunu sergiliyor ve yükselişini devam ettireceğini gösteriyor. Sıralı dirençleri de bu şekilde arkadaşlar. Allah Allah. Uykumuz geldi ya. Sıralı dirençleri de bu şekilde arkadaşlar. Bilginiz olsun. X-Kobi'den sonra da X-Tüm'e bakalım. Yani XKOBI ve X-Tüm güzel hareketlerin devam ettiriyor. Burada da aynı şekilde İmamoğlu düşüşüyle beraber ondan sonra hızlı bir şekilde yukarı gidiş ve tarihi zirveleri yenilemesi devam ediyor. Şöyle yapalım. Bu şekilde şimdi 36.800 yakın destek bölgesi, direnç bölgesi ise 41.200 seviyeler. Eğer buranın da üzerinde kalırsa tarihi zirvesi ve kanal direnci 46.100, 46.200 ve 48.200 seviyeler sıralı dirençler olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Başka bir de şeye bakalım. Yabancı takas oranına bakacağız. X tümde yan tahtalarda yükselişini devam ettiriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hem bu İmamoğlu düşüşüyle beraber o tepeyi geri alması ve tarihi zirvesini yenilemesi yükselişin trendinin yan tahtaların devam edeceğini bize gösteriyor. Şimdi sağdaki ne baktığımızda bu BIST 100 endeksi, buraya baktığımızda ise bu da Şöyle üzerine alalım. Bu da yabancı takas oranı arkadaşlar. Yabancı takas oranını görüyorsunuz. 35.23 kapamış. Bu İmamoğlu düşüşünden önceki seviyeler 40'lara kadar yaklaşmıştı. Ama buradan sonra ne hikmetse hani siyasi haberlerle beraber yabancılar hızlı bir şekilde satış yaparak ta 40'lı seviyelerden 35'e kadar, 35'in altına kadar sarktı. Şimdi yeniden bir tepki veriyor. Böyle bir görüntü var. 35'in üzerinde kaldığı sürece 36, 37 sıralı hedefler olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Bu şekilde. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizlerin de hisselerini analiz etmemi istiyorsanız bir videoların altına yorum olarak yazın arkadaşlar.